Şu altılı gruba mı giriyorum?
Aynen öyle. Hafif sollu. Gel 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 gel. Düz yap.
Bunlar da burada mahvolmuş.
Tamam. Al bakalım hizanı şimdi. Tam şuraya. Güzel hizanı aldın. Şimdi ne yapıyoruz?
Tam sağ yapıyorum.
Evet.
Geri vites alacağım.
Güzel. Al boşa tekrar. Sıkıntı yok.
Elimden kurtuluyor. Hah.
Güzel. Hadi bakalım.
Araba önüme geçti.
Gel gel, sıkıntı yok, gel. O şey yapmaz. Etkilemez seni. Şimdi dubaları görmeye başladık. Kaç duba var?
Evet, 3 gördüm.
Evet.
4 gördüm.
Beşincisi yok. Altıncıyı gördün şu an.
5.
Tamam. Ortadaki var. O normalde sökülmüş. Tamam.
Anladım.
Şimdi hizayı ayarla bakalım.
Hizayı ayarlıyorum. Niye görmedim? Hah, şimdi gördüm.
Bir tık daha. Tamam. Arkayla işim bitti. Şimdi tam tersine.
Evet.
Hadi bakalım.
Aa.
Güzel. Şimdi nereye bakıyoruz? Sağ tarafta küçük aynaya. Arka sağ tekerlek kaldırıma dokunmayacak. Hadi bakalım. Kurtarıyor mu sence?
Bence biraz gibi.
Çok yavaş gel. Çok yavaş gel. Küçük aynadan bazen göremeyebilirsin. Sınavda öyle bir şey başına gelirse büyük aynayı aşağı indirebilirsin. Rahat ol, tamam mı? Ama şu an çok yakın gelecek. Gelmeye devam. Kaldırımlı araba düz olduğu an duruyorsun. Tamam.
Tamam.
Bu kadar. Tamam. Çık bakalım şimdi dikkatlice. Önce bir burada dur. Geri kaydırmadan. Tam sol yap. Solda araç var, tedirgin olma, rahat ol. Gel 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 gel. Tamam. Şimdi kendi şeridinden hadi bakalım. İşlem bu kadar. Düz devam, düz devam, düz devam, düz devam.
Tamam.